Herkese selamlar. Uzun bir bekleyişin ardından nihayet DGS sonuçlarımız açıklandı. Umarım hepiniz sizleri hayallerinize taşıyacak sıralamalarla karşı karşıya kalmışsınızdır. Sevgili arkadaşlar, öncelikle sizlerden bir isteğim mevcut. DGS sınav sonuç belgelerinizi ve tercih etmek istediğiniz bölümleri de yazarak bizlere Instagram üzerinden iletmeniz. Bunu istememizin nedeni sınavda ortaya çıkmış yığılmaları saptayabilmek ve bölümler üzerinde hangi sıralama aralıklarında ilgili bölümlere, mesela hemşireliğe, hukuk fakültesine talepler nasıl, bu verileri saptayabilmektir. Bu verileri ilerleyen tarihler içerisinde sizlerle yine paylaşıyor olacağız. DGS tercih süreci içerisinde daha başarılı tercih dönemleri geçirebilmeniz adına önemli bir veri olduğu için video sonrasında sınav sonuç belgesi ve tercih edeceğiniz bölüm bilgilerini hızlı bir şekilde bizlerle paylaşmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. İyisiyle kötüsüyle artık DGS'nin sınav ayağı tamamlandı ve bugün itibariyle artık DGS'nin tercih dönemi başlıyor. Sevgili arkadaşlar, sınava ne kadar ehemmiyet gösterdiyseniz DGS'nin tercih dönemine de o kadar önem vermeniz gerekiyor. DGS süreci 3 ayakta kazanılan bir süreç olarak karşımıza gelir arkadaşlar. İyi bir sınav hazırlığı yürütmek, sınav anını iyi geçirmek ve iyi bir tercih dönemi yürütmek. Bu erklerden birinde eksiklik olursa maalesef kötü bir sonuçla karşı karşıya kalabiliyoruz. DGS'nin tercih dönemini diğer sınav sistemlerinden farklılaştıran unsur ise kontenjanların dar olması nedeniyle daha özel nitelikte tercihlerin karşımıza gelmesi nedeniyle daha zor bir tercih döneminin oluşmasından dolayı kaynaklanıyor arkadaşlar. Bugünden başlayarak DGS'nin tercih dönemi içerisinde sizler için önemli olacak bazı bilgileri de paylaşıyor olacağım. Sevgili arkadaşlar, bunlardan ilki DGS'nin tercih dönemini yürüteceğiniz dönemler içerisinde asla ve asla puan dediğimiz sistemle birlikte DGS'nin tercih dönemini yürütmemenizdir. Bunun nedeni puan dediğimiz unsurun her yıl sınavın zorluğuna göre, kolaylığına göre, standart sapmaya göre, yığılmaya göre etkenlerle birlikte farklılaşması olarak karşımıza gelmektedir. Örnek olarak geçen yıl 310 puan alan öğrencinin sıralaması 2000 olabilir. Bu yıl 310 puana sahip olan öğrencinin sıralaması 1000 de olabilir, 5000 de olabilir. Hem yukarı yönlü hem de aşağı yönlü sıralama hareketleri puan bazlı dediğimiz sistem içerisinde ortaya çıkabileceği için kesinlikle puana bakarak tercih sürecini yürütmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Puanlarla tercih yaparsanız ya kazanabileceğiniz üniversitelere yerleşemezsiniz ya da daha nitelikli üniversiteleri kazanabilecek sıralamalara sahipken daha niteliksiz üniversitelerde okumak zorunda kalırsınız. Dolayısıyla DGS'nin tercih döneminde kullanmanız gereken salt veri sıralamalarınız olacaktır arkadaşlar. Bunu unutmadan DGS'nin tercih dönemini geçirmek zaruriyeti içerisindesiniz. DGS tercih dönemi içerisinde sıklıkla karşımıza gelen bir soru var. Hocam yığılmada kaldım, tercih yapmalı mıyım? Hocam bu yıl kazanamayacak bir puana ya da sıralamaya sahibim, Tercih yapmalı mıyım sorusuyla karşı karşıya kalabiliyoruz. Sevgili arkadaşlar, sizleri ben hiçbir dönem içerisinde bir ümitsizliğe sevk etmedim. Benim burada sizlerle paylaşmış olduğum her bir cümle grubu bir realiteye dayanıyor. Yani bir veriye dayanıyor arkadaşlar. DGS tercih süreci içerisinde sıralamalar da her yıl farklı oranlarda değişiklik göstermektedir. Dolayısıyla yığılmada kalsanız dahi, hocam geçen yıl benim istediğim bölüm 1000 sıralamada kapatmış. Ben bu yıl 3000 sıralamadayım. Ben zaten kazanamayacağım hocam. Tercih yapmayayım demeyin. Hocam ben 1000 sıralamada bir öğrenciyim. Benim istediğim bölüm 5000 sıralamada kapatmış geçen yıl. Ben kesinlikle yerleştiğim mantığıyla da hareket etmeyin. Neden? Çünkü DGS'de kontenjanlarımız dar arkadaşlar. Kontenjanlarımız dar olduğu için sıralamalarda ortaya çıkabilecek çok ciddi oranlarda farklılık durumları ortaya çıkabiliyor. Örnekle anlatacağım, daha iyi anlayacaksınız. Geçen yıl mühendislik programlarında endüstri mühendisliği ortalama olarak 5000'e yakın sıralamalarda kapattı. Peki bir önceki yıl kaç sıralamada kapatmıştı biliyor musunuz? 15.000 sıralamalarda. Bakın 15.000 sıralamada kapatan bölüm sadece bir yılda 15.000'den 5.000'e geldi. Peki hocam bu yıl ne olacak? Bu yılda ne olacağı öğrencilerin mevcut başarı durumlarıyla alakalı olarak karşımıza gelecek. Bu yıl endüstri mühendisliğinde çok daha başarısız sıralamalarda öğrenciler yoğunsa geçen yıl 5000 sıralamada kapatan bu bölüm 10.000 sıralamaya, 15.000 sıralamaya tekrar gelebilir. Ama bu yıl çok cevval, çok iyi netler çıkarmış, çok iyi sıralamalara sahip endüstri öğrencileri yoğundur. Endüstri mühendisliği bu yıl 1000 sıralamaya gelebilir. Dolayısıyla bu denli sert değişimlerin olabileceği nitelikli bölümlerde ve üniversitelerde dahi bir süreç karşımıza geldiği için sizlere söylediğim başlığı unutmadan DGS'nin tercih sürecini yürütmeniz gerekiyor. Hocam sıralamam çok iyi, kesinlikle kazandım yaklaşımını benimsemeyeceğiz arkadaşlar. Tedbirli bir süreç yürüteceğiz. Hocam benim sıralamam çok geride kalmış ya, zaten gelmeyecek gibi gözüküyor diye ümitsizliğe de kapılacağınız bir süreç yürütmeyin. Demin bahsettiğim örnek sıralamaların ileri gelmesine dayalı olan bir örnekti. Farklı bölümlerde 50.000 sıralamadan 90.000 sıralamaya gelen bölümlerde bulunabiliyor. Bu tarz değişimler her bölümde her yıl içerisinde karşımıza geliyor sevgili arkadaşlar. O yüzden bu dönemi sadece tedbirli bir şekilde geçireceğiz. Tedbirle birlikte de güzel bir DGS tercih dönemi karşımıza gelecektir diyebiliriz. Şunu unutmamanız gerekiyor arkadaşlar. DGS'nin tercih dönemi içerisinde sıralamaları değiştiren bazı etkenlerimiz mevcut. Bunlar bölümlerin popülerlik kazanması, kaybetmesi, ülkede yaşadığımız ekonomik etkiler, DGS dönemi içerisinde karşımıza gelen kontenjanlar, sizin bölümünüzü tercih edecek öğrencilerin mevcut başarı durumu gibi etkenlerle birlikte sıralamalar her yıl çok ciddi oranlarda ve çok sert bir şekilde değişiklik göstermektedir. O yüzden DGS'nin tercih döneminde sabırlı ve dikkatli bir tercih süreci geçirerek ilerlemek zaruriyeti içerisindeyiz. Sevgili arkadaşlar, DGS tercih dönemi içerisinde DGS tercih danışmanlığı faaliyetlerimiz de öğrencilerimize sunulacaktır. Bugün içerisinde bir tanıtım videosu yayınlanacak ve tanıtım videosu yayınlandıktan sonra DGS tercih danışmanlığı için Kayıtlarımız alınmaya başlayacaktır. DGS tercih sürecinin her gününde birlikteyiz. Her gün yeni videolarla ve sizlerin sorduğu sorular ışığında hazırlanmış başlıklarda videoları sizlere sunacağız ve nitelikli bir DGS tercih dönemi geçirmenizi sağlayacağız. Her yıl olduğu gibi DGS tercih sürecinde yanınızda olacağız arkadaşlar. Merak ettiğiniz sorular için yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Tercih danışmanlığı için iletişim adreslerimizi kullanabilirsiniz. Süreç içerisindeki videoları kaçırmamak adına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın ve DGS sürecinin son gününe kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.